Örneğimizde bir artı x küp dy eksi x kare y dx eşittir sıfır ve y bir eşittir iki olan çözümü bulunuz diye bize sorulmuş. Şimdi bu soruya baktığımız zaman e, bu soru değişkenlerine ayrılabilen bir diferansiyel denklemdir. E, şimdi şöyle yapacağız. Burayı karşıya atacak olursak bakın ne oluyor? bir artı x küp e, dy ifadesi eşittir kime? X kare y e, dx olarak yazılabilir. X'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa ayıracak olursak e, bu ifade değişkenlerine ayrıla, ayrılmış hale gelecektir. O zaman diyorum ki dy bölü y o da eşittir kime? X kare bölü bir artı x küp e, dx olarak yazılabilir. Şimdi ifade değişkenlerine ayrıldığı için ben her iki tarafın integralini artık alabilirim. Biraz yukarı alayım şurayı. Şimdi her iki tarafın ne yapacağız? İntegralini alacağız. İntegral dy bölü y o da eşittir kime? İntegral x kare bölü bir artı x küp dx olarak yazılabilir. Şu integralin sonucu peki nedir? Ln y'dir. Ln mutlak değer y. O da eşittir kime? Bu integralin sonucu ise bir bölü üç ln bir artı x küp artı c olarak yazılabilir. Şimdi her tarafı üçten çarpalım. İfadeyi biraz düzenleyeceğiz. Ee, üç ln mutlak değer y o da eşittir kime? Ln bir artı x küp artı üç c yerine c bir yazalım mesela. Çünkü üç c demek yine sabit başka bir sayı demektir. O zaman oraya c bir yazıyorum. Şu üçü buraya alalım. Ln y küp mutlak değer o da eşittir kime? Ln bir artı x küp artı, bakın bu c bir yerine ben ln c iki yazabilirim. Çünkü ln c iki de yine bir sabit demektir. O zaman y küp ifadesi kime eşit oldu? Ee, yanlış yazdım. Şunu düzelteyim bir dakika. Ln y küp ifadesi eşittir. Bakın şurası çarpma şeklinde yazılabilir. Ln, e, ln c iki çarpı bir artı x küp şeklinde yazılabilir. E, her iki tarafın ln'i olduğu için bakın bunda birini götürür. Peki ne olur o zaman? Y küp eşittir c iki çarpı x küp artı bir olarak yazılabilir. Şimdi sorunun en başında bize neyi vermişti? y bir eşittir iki ifadesini vermişti. O zaman biz bu y bir eşittir iki ifadesini kullanarak c iki değerini bulacağız ve istenen çözüm bulacağız. Bakın y bir eşittir iki idi. Yani x yerine biri verirsek sonuç iki olarak karşımıza çıkacaktır. O zaman e, y yerine iki yazıyorum. ikinin kübü sekiz yapar. c ikiyi bilmiyoruz. X yerine bir yazacağız. birin kübü bir yapar. Bir de artı birimiz var. O zaman sekiz kime eşit oldu? iki tane c ikiye. C iki de buradan dört geldi. Şimdi ben bulduğum bu c iki yerine bakın ne yazacağım? Ee, şu diferansiyel denklemde Yerine yazacağım. O zaman diyeceğiz ki aradığımız çözüm y küp eşittir. C ikiye dört yazıyorum bakın. dört çarpı x küp artı birdir diyebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, iyi günler diliyorum.